Oğlum sen de seviyorsun. Yapma. Sen de seviyorsun.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Samet Seçim. Bakalım kimi daha iyi tanıyoruz, göreceğiz şimdi. Hadi. Adam gibi dursan sen de onun gibi.
Dur oğlum bak.
Durur musun adam gibi şöyle ha?
Tamam al.
Evet, ilk sorumu soruyorum.
Abi korkuyor.
Kim daha çok delidir?
Hayda.
Oğlum haber ver lan sokarken.
Tamam.
Evet, ikinci sorum geliyor. Kim daha çok gevezedir?
Bu soruları kim yazdı böyle?
En çok hangisine güvenirsin?
Oğlum haber ver lan. Boğuluyor mu?
Sana en çok kimin yardımı dokundu?
Oğlum ölçmedim ki ama.
Ali kanka. Oğlum bu ölüm lan artı o 21.
Son.
Kimin boyu daha uzundur?
Bu vallahi bu. Sok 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 sok.
Adam öldü amına koyayım. Son.
Kim daha çok gezmeyi sever?
Ben değil. Vallahi ben değil.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Batır biraz öyle olmaz.
Kim daha çok dağınıktır?
Ali'nin evini görüyorum. Oğlum adamın evindeyiz lan. Adamın görmüyor musun oğlum?
Son.
Kim daha çok parayı sever?
Ben sevmiyorum kanka, hiç sevmiyorum.
3 milyar 750 milyon. Sen milyar. Sen para çekmişsin.
Oğlum sen de seviyorsun. Sen de seviyorsun lan parayı. Oğlum hep üstüm başım pis oldu ya. Al şunu ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.